Burada sizin bir e, kozmopolites diye tarif ettiğiniz, aslında bu şekilde tarif edilen e, üç dinin bir arada yaşadığı ve barış içinde yaşadığı sistemler var, yıllar var.
Evet.
İşte Abbasilerin e, ilk dönemi var. E, çok ama hani üç tane esas öne çıkan hani ki deneyim var.
Üç dinin değil, çok dinin.
Bir tanesi Abbasiler, bir tanesi on sekiz on dokuzuncu yüzyıl e, Osmanlı'da e, var.
Şöyle dokuzuncu onuncu yüzyıl Bağdat'ı, e, Endülüs, Kurtuba ve İstanbul.
Bağdat, Endülüs var, İstanbul var.
on sekiz on dokuzuncu yüzyıl.
Evet, bu, bu birlikte yaşama süreçlerinde hatta sizin tarifinizde özellikle bu Osmanlı'daki e, Mevlevi ve Bektaşi geleneğinin de bu sürece yardımcı olduğundan da bahsediyorsunuz.
E tabii çünkü e, çünkü bu bu iki gelenek, yani daha doğrusu Mevlevi ve Bektaşi yorumları e, Osmanlı'nın bu e, yerleşik e, kültürleri e, absorbe edişini, e, benimseyişini kolaylaştırdı.
Evet.
Yani başka türlü olmazdı. Yani tıpkı Türklerin Anadolu'da yerleşik hale gelmesi bu tür mekanizmalarla, e, sufi mekanizmalarla mümkün oldu. Yani dinin farklılıklara tahammül eden, e, insanı e, vurgulayan e, yorumları e, sayesinde e, ulema, yani askeriye ve ilmiye biraz daha e, şey e, sınırlara riayet etmek zorunda kaldı. Yani e, bunu ben değişik vesilelerle söylüyorum. E, çok kısa işaret edeyim. E, aşk olsun diye bir tabir vardır ve bu Bektaşilerde her şey aşka dönüşsün demektir. Sebebi peygamberine aşık olan bir tanrı, şeyde Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Nebisi öyle e, şey, gel Habibem aşık olmuşam sana der. Yani düşünün, bir tanrı peygamberine aşık olmuşam sana der. Yani insana, şimdi burada e, insana hürmet eden, merkez, merkeze insanı taşıyan bir e, yorumlar şeyi Osmanlı'nın tabi Balkan siyasetini kolay, çok kolaylaştırmıştır.
Evet, şu açıdan e,
Tabii Enel Hak da var orada. Pardon, tam bununla bağlantılı bir şey soracağım. Ee, Mevlana'nın Hristiyanlıktan etkilendiği yorumlarına nasıl bakarsınız?
Şimdi bu tabi biraz e, netameli bir ifade. Düzeltmeme izin veriniz.
Estağfurullah.
Hani e, Kur'an-ı Kerim'de Yahudiliğin, Hristiyanlığın ya da işte bir takım geleneklerin izini aramak filan gibi. Yani burada ne ima ettiğinize bağlı. Şimdi e, benim mesela sanatla ilgili yaptığım yorumlardan ötürü öyle bir yorum gördüm mesela. Şey diyor, kardeşim yani İsa İsa niye Muhammed demiyorsun? Şimdi her Muhammedi, her Müslüman zaten aynı zamanda İsevidir. Şimdi bu diller artık unutulduğu için, şimdi mesela size bir yorum yapayım.
Bu işi bilenler hiç tereddüt etmeden tasdik edeceklerdir. Mesela Hazreti Pir Mevlana Muhammedi değildir, Davudi'dir denir. Çünkü raks ettiği için, musikiyle terennüm ettiği için e, Davudi'dir. Yani Hazreti Davud mezmurlar, neşideler, bunları hatırlayınız. E, zikretmesi, musikiyle irtibatı itibariyle e, Hazreti Pir Mevlana'da Hazreti Davud ağır basmıştır. Mesela diyelim ki burada bir hukukçu olsaydı, böyle çok ciddi bir takım kurallardan söz etseydi, e, beyefendi de Musevilik mi var derdim ben. Yani niye Tora, töre, yasa Hazreti Musa'ya indiği için Hazreti Musa daha çok yasayı, kuralı, kaideyi yapmayacaksını temsil eder. Buna mukabil Hazreti İsa iniltiyi temsil eder. Hı hı. Rahmetli babam derdi, e, evladım demişti bir defasında, Hazreti Musa maddeyi, Hazreti İsa manayı temsil eder. Bizim Efendimiz hem maddeyi hem manayı temsil eder. Çünkü son peygamberdir. Şimdi biz Balkanlarda hürmeti, edebi böyle temsil ettik. Yani o bütün o peygamberler geleneğini e, hiçbirini e, ki Kur'an'da la nuferriku der, yani hiçbirini ayırmayız. Hiçbir peygamberi diğerinden ayır, ayırt etmeden hepsi bizim peygamberimiz olduğu için hürmet ederiz. E, dolayısıyla Yahudilerin Hazreti İsa'ya ve Efendimiz'e hürmet etmelerini bekleriz ki etmişlerdir. E, Hristiyanlardan da Hazreti Peygamber Efendimiz'e hürmet etmelerini bekleriz. Biz son peygamberin ümmeti olduğumuz için zaten onları kapsıyoruz. Yani dolayısıyla burada bizim e, ideolojik veya e, dünya görüşü açısından hiçbir hazım problemimiz olamaz.
Bu geçiş